Asya'nın iki büyük devi, Hindistan ve Çin, karşı karşıya. Tank sayıları, Çin, yaklaşık 6000'den fazla aktif tank ile öne çıkıyor. Hindistan ise yaklaşık 4000 tank ile geliyor. Çin 1-0 önde, ikinci Hava Kuvvetleri, Çin, 2500'ün üzerinde savaş uçağına sahip. Hindistan'ın ise yaklaşık 1000-1500 savaş uçağı bulunuyor. Bu alanda da Çin önde, 2-0, 3. Deniz Kuvvetleri, Çin, 300'den fazla savaş gemisiyle güçlü bir deniz gücüne sahip. Hindistan ise yaklaşık 150 savaş gemisiyle onlara yakın bir seviyede. Bu alanda da Çin önde, 3-0, 4. Nükleer başlık sayısı. Çin, yaklaşık 300 nükleer başlık ile Hindistan'dan daha fazla nükleer kapasiteye sahip. Bu alanda da Çin önde, 4-0, 5. Genel askeri personel sayısı. Çin, 2 milyonun üzerinde aktif askeri personel ile dünyanın en büyük ordularından birine sahip. Hindistan ise yaklaşık 1.4 milyon aktif asker ile geliyor. Bu alanda da Çin önde, 5-0.